Sîla Xwedê li we keve. Hûn dest Rebbê jor bibînin, hûn dest kesî nebînin, hûn dest Rebbê jor bibînin. Mala we mala min be. Alê hundirê min hundirê we keve, hûn kîwanî dikine.
Olaydan önce e, mütevazi bir aileydik Suruç'ta. on dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde İktidar Partisi Milletvekili Halil Yıldız ailesiyle beraber e, silahlı koruma ordusuyla beraber e, sözde esnaf ziyareti altında bizim iş yerimizin bulduğu sokağa giriyor. İş yerinin içinde abime ve kardeşlerime ağır hakaretlerde bulunuyor. E, kardeşim de buna e, tepki göstermemiş, sadece e, koluyla dışarı itmeye çalışıyor. Bu kişileri dışarı çıkartmaya çalışıyor. Bu arada milletvekilinin yeğeni e, iş yerimizin girişinde e, kardeşimi sırtından tutarak yere fırlatıyor. Ve ilk haksız eylem milletvekilinin ailesi tarafından ortaya çıkıyor. Bu kameralarla sabittir. E, iş yerimizde vefat eden kimse yoktu. Bu bilirkişi raporu da bunu gösteriyor. E, bizi taşımaya, e, hastaneye götürmeye gelen ambulansların, sağlık çalışanlarının da raporları var. İş yerimizde vefat eden hiç kimse yok. Yaralı var ama vefat eden yok. Bunu özellikle belirtiyoruz. Yaralı olarak bizi Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırıyorlar. Olayda zaten dedik babam iş yerinde değildi. Babam olayı duyuyor. Annemle beraber devlet hastane, hastanesine gidiyor. Babam hastanede, hastanenin acil girişine e, adımını attığında annemle birlikte e, babamı yoğun bir şekilde sopalarla, bıçaklarla, e, serum tutacaklarıyla, serum cam şişeleriyle e, babama annemin gözü önünde saldırıyorlar. Babamı yani anlatılmayacak bir şekilde linç ederek katlediyorlar. Annemin göz, gözü önünde boğazını kesiyorlar. Yani gözlerini çıkartıyorlar. Bunu gerçekten anlatmak çok zor. Bu diğer iki kardeşime de sedyede, yaralı olarak sedye üzerinde götürüyorlar. Ve sedye üzerinde diğer iki kardeşimi de ateşli silahlarla defalarca ateş ederek hastanenin içinde sağlık çalışanların gözü önünde, acil doktorların gözü önünde, e, kolluk kuvvetlerinin önünde e, bu katliamı milletvekili ve abisi Celal Yıldız organize bir şekilde yapıyorlar. Urfa Adliyesi'nin önünde bir nöbet tutuyoruz. Bu mücadelemiz üç buçuk yıldır devam ediyor. Dava bir bütünken e, hukuka aykırı bir şekilde talimatla iki ayrı dosyaya dönüştürüldü. İş yerimizdeki dava açıldı. Davayla ilgili suçlu, hazırlanan iddianamede suçlu biz gösterildik. Asıl katliam Suruç Devlet Hastanesi'nde yapılmasına rağmen Devlet hastanesi ile ilgili bugüne kadar hiç kimsenin ifadesi alınmadı. Biz de buna tepki gö- göstererek Şanlıurfa Adliyesi'ne geldik. Konuyla ilgili annemle avukatlarımızla beraber başsavcıyla şu an devam eden başsavcıyla görüşmek istedik. Başsavcı bu görüşme talebimizi kabul etmedi. Kesinlikle bu aileyle görüşmeyeceğim dedikten sonra biz de dedik madem başsavcı bizimle görüşmüyor, haklı bir davamız var. Üç insan katledilmiş. Bu adalet talebimizi karşılamıyorsa biz de bu adliye önünden ayrılmayacağız. Ve bu şekilde ani bir kararla bu nöbetimize burada başladık. Nöbetimize ilk önce adliye bahçesinin girişinde başladık. Orada adliye girişinde e, ilk önce herhangi bir müdahale olmadı. Her gün sosyal medya hesabımızla nöbetimizi kamuoyuna duyurduk ve yavaş yavaş halk, S T K'lar olsun, siyasi partiler olsun ziyaretlerde bulundular, bizi ziyaret ettiler. Bundan rahatsız olan başsavcı ve emniyet yetkilileri bu talebimizi engellemek için, bu hukuksuzluğu kamuoyuyla paylaşılmasını engellemek için e, müdahalelerde, müdahalelere başladılar. E, hukuksuz bir şekilde bizi gözaltına aldılar. Adliye önünde darp edildik. Burada bir pankartımız vardı, defalarca pankartlarımız çalındı. Her gün, yani ilk yüz gün emniyetle bir mücadele halinde bu nöbetimizi sürdürüyorduk. Sadece bir oturma eylemi değildi. Her gün müdahalelerde bulunuyordu. Bize zulmediliyordu. Bize hakaret edi- ediyorlardı. Biz bu süreci dedik başsavcıyla görüşmeden, adalet sağlamadan ne yaparsanız yapın biz bu adliyenin önünden ayrılmayacağız dedik. Beş sefer hukuksuz bir şekilde gözaltına alındık. Ee, son gözaltı tamamıyla bir skandaldır. Ee, Güvenlik Şube Müdürü savcının ismini kullanarak bizim hakkımızda bir gözaltı kararı çıkardı. Ee, şu an davaya dokuzuncu dosya savcısı bakıyor. dokuzuncu dosya savcısına kadar hiç katliam yapanlarla ilgili hiç kimsenin ifadesi alınmamış. Ee, üç buçuk yıl sonra davaya davayı alan dosya savcısı teşhis için bizi e, tekrar emniyete çağırdı. Yani bu durumda kabul etmiyoruz. Bir olay olmuş, bir katliam olmuş, güvenlik kameralarının önünde yapılmış, doktorların gözü önünde yapılmış. Her şey bu kadar açık ortadayken e, failler daha önce anne tarafından teşhis edilmiştir. Yani üç buçuk yıl sonra ne oldu da tekrar e, teşhis için anneyi bizi ifadeye çağırıyorlar? Bu tamamıyla bir art niyettir.
Ortada bir karışıklık çıkarıp çelişki meydana getirip savcının art niyeti karşı tarafı kollamak ve korumaktır. Biz bu şekilde algılıyoruz ve bu teşhis işlemini kabul etmedik. Gereksizdir. Çünkü katliam yapanlar önce teşhis edilmiştir. Kimlikleriyle beraber, fotoğraflarıyla beraber savcılıkta bulunuyor. Bununla ilgili yedinci dosya savcısı da zaten bize haber vermişti. Olaya karışan yirmi üç kişiyi tespit etmişim. Bu savcının bize tebliğinden sonra o savcı şu an ortalıkta yok, kaybolmuş. üç yüz gündür adliye önünde bir nöbetimiz var. Suruç ilçesinden her gün Urfa merkeze geliyoruz. Urfa yolu, Urfa Suruç yolu, ölüm yolu diye adlandırıyor. Her hafta ölümlü kazalar meydana geliyor. Bu üç yüz gündür her sabah adliye gelip akşam evimize dönüyoruz. dokuz Mart günü başladığımız bu nöbet şu an kış mevsimine denk geliyor. Kış mevsimini yaşıyoruz. Şanlıurfa'da aşırı bir soğuk var şu an. Bu soğuk altında mücadelemizi sürdürüyoruz. Mücadelemize başlarken inan ki biz de bu kadar mücadelemize sahip çıkacağını düşünmüyorduk. E, gerek şehir içinden olsun, gerek e, şehir dışından olsun. Bu üç yüz günde her gün e, dayanışma ziyaretleri oldu, hukuki destek e, ziyaretleri oldu. İl başkanları düzeyinde olsun, milletvekilleri olsun, genel başkanları olsun gelip burada adliye önünde dayanışma ziyaretinde bulundular. Ortada bir katliam var ve katliam sonrası bir zulüm de var. Bu zulmü dile getirdiler. üç yüz gündür buradayız. Bu dayanışma ziyaretleri olmasaydı biz de inan ki belki şu an hayatta olmazdık ya da bu mücadelemizi adliye önünde bu kadar uzun süre sürdürmezdik. Bu ziyaretler bizim için yaşam kaynağı oldu. Bizim için mücadele azmi oldu. Bu dayanışma ziyaretlerinde destek alarak adliye önünde bu mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu dayanışmalar olmasaydı belki şu an biz de burada olmazdık. Eğer adalet sağlanmasa iki bin yirmi iki yılını da burada geçireceğiz. Bu mücadelemizi sadece kendimiz için istemiyoruz. Türkiye sınırları içinde adaletsizliğe uğrayan binlerce insan var. Bu adaletsizliğin, adalet, adaletsizliklerin giderilmesi için e, e, herkesten destek istiyoruz. Üç buçuk yıldır bir adalet mücadelesi veriyoruz.
Bir yıla yakındır Şanlıurfa Adliyesi önünde sabah geliyoruz, akşam gidiyoruz. Annemle beraber buradayız. Annem her gün burada gözyaşı döküyor. Ee, evde oturup daha yasımızı tutmamışız. Adalet sağlansın. Hukuksuz bir şekilde rehin tutulan tutuklu kardeşim serbest bırakılsın. Biz de artık e, evimizde oturup taziyemizi kuracağız. E, yasımızı yaşamak istiyoruz. Bir an önce Türkiye için e, kara bir leke olan, e, tarihe geçen bu hukuksuzluk e, son bulsun. Şu an e, her şey iktidarın elinde. Eğer iktidar e, partisi bu hukuksuzluğu görmezden gelirse Urfa halkı gözünde, Türkiye gözünde yok hükmündedir. Artık e, katliam yapan bu milletvekiline e, sahip çıkmasın, adalete teslim etsin, yargılansın, cezası neyse çeksin.
Sila me lê ketino. Sila me lê ketino. Edaleta we heye. Edaleta zalim e. Sif zilmê ra Xwedê te dayî ji wê diyê.